Merhaba, şu an lokal kafenin sayacındayız. Ee, sayacımız E C A marka G dört bir sayaç. Ee, bu sayaçta kullandığımız GazData standart E C A G dört gazdatalarımızdan biri. Ee, on beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde bu cihaz buraya takıldı. Ee, son takılma tarihi, test ettiğimiz cihaz bu. Ee, bir mühürle, e, S A P sistemi üzerinde iş emriyle bu cihazı takıyoruz. Ee, cihazımız aslında o tarihten itibaren dönen endekslerin tamamını, e, dakikalık, saatlik, günlük olarak ayrıştırmak üzere hafızasına almaya başladı. Ee, birazdan bir okuma gerçekleştireceğiz. Bu okuma normal bir okuyucu okuması değil, e, bir abonemizin bu endeksi okuması olarak anlaşılmalı. Çünkü yapacağımız okuma iPhone uygulamasıyla Başkent Doğalgaz mobil uygulamasından gerçekleşecek. Ee, biraz uygulamayı size tanıtmak isteriz. Uygulamamız Başkent Gaz ikonundan girdiğimizde mevcut Başkent Gaz mobil uygulamamızla aynı. Ee, şu anda gördüğünüz gibi aslında Başkent Gaz mobil uygulamanın ana ekranına gir-, geldik. Ee, şu anda kullandığımız telefon iPhone, e, on iki. Ee, biz hamburger menüden GazData cihazımızı test etmek istediğimiz birinci menüye giriyoruz. Ee, bu tamamen bir test ekranı şu anda. Ee, Production'da bu ekran değişecek. Ee, öncelikle bir basit okuma yapmak istiyoruz. Basit okumanın anlamı şu. Ee, GazData cihazının üzerindeki bilgileri S A P sistemine gönderen, aynı zamanda da mobil uygulamanın üzerinde gösteren, e, yapıyı anlamak. Bunun için önce bir basit okuma yapıyoruz. E, tarama için uygulamamız hazır ekranı geliyor. E, iPhone kullandığımız için uygulamanın üst tarafında N F C anteni bağdaşıyor. Şu anda bir titreşim gerçekleşti ve gördüğünüz gibi cihazın üzerindeki basit okuma bilgilerinin tamamı geldi. Burada cihazla ilgili kurulum tarihi, e, sayacın mühür numarası, e, sayacın seri numarası, son endeksi, bakın yirmi dokuz bin iki yüz yirmi üç. Şu anda sayaca bakalım. yirmi dokuz bin iki yüz yirmi üç. E, bu bilgilerin tamamı ve toplam tüketim de dahil olmak üzere, yani kurduğumuz tarihten itibaren toplam tüketim de dahil olmak üzere şu anda cihazımıza geldi. Şimdi de iki zaman arası okuma yapalım. İki okumanın arasındaki fark, iki zaman arası okumada bu bilgiler aynen gelirken bir de dakikalık ve saatlik tüketimlerin tamamını çekmiş olacağız. Yine tarama için hazır dedi. Ben yine cep telefonunun ön tarafında yer alan N F C ekranını dokundurduğumda bakın Gördüğünüz gibi tarih, saat ve o saate ilişkin dakika verileri de dahil olmak üzere oldukça yoğun bir veri deseni görüyorsunuz. Ee, aslında bu veri deseni şu anda sayacın üzerindeki bütün bilgileri çek demek e, anlamı taşıyor. E, bu anlamda da baktığınızda on beş Nisan'dan, yani bugün ayın on dokuzu, e, üç buçuk günlük bütün veriyi çekti. Şimdi size çekilen verinin grafikle gösterimine bakalım. Ee, şu anda bulunduğumuz ay Nisan ayı olduğu için aylık gösterimde şu anda on beş Nisan, on altı Nisan, on yedi Nisan, on sekiz Nisan ve bugün saat üç olduğu için, e, şu anda üçe kadar olan grafiği görüyorum. E, bu grafikte biraz daha iyileştirme yapacağız. Grafiğin şu anda aylık görüntüsünün ortasında, e, birim fiyatla tüketimin çarpılıp, e, orta bölümde, şu dairenin ortasında göründüğü bölüm ve toplam metreküp yer alacak. E, yukarıdaki ay seç butonunda ise şu anda sadece dördüncü ay olduğu için dördüncü ayın verilerini görüyoruz. E, her bir dilimin üzerinde de bakın zaman ve tüketim görüyoruz. Yani ayın on altısında tüketim otuz dokuz metreküp olarak yansımış ki bu sayacın ısınma amaçlı kullanılan, e, bir sayaç olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki kışın daha sert aylarda bu tüketim üç ya da dört katına çıkacak. Ee, örneğin zaman olarak on yedisine baktığımızda da tüketimin otuz yedi nokta yedi metreküp olduğunu görüyoruz. Ee, biraz daha ekranımızı değiştirelim. Biraz günlük bakalım. Ee, günlükte de on beşi, on altısı, on yedisi, on sekizi. Örneğin on sekizine bakmak istediğimizde gece ikide sona eren tüketimin sabah dokuzda tekrar başladığını görüyoruz. Ee, ve ortalama yine aynı eğri etrafında tüketim, e, sabit bir şekilde giderken saatlik olarak iki metreküple bir buçuk metreküp arası bazen iki nokta on dört bazen de üç nokta on üç gibi rakamlara çıkabilmiş. E, dakikalık kısımda da bu tüketimi dakikalık olarak görmeye başlayacağız. Buradaki grafiği değiştireceğiz. Üst tarafta bir slide'la, e, ilgili saatin ilgili dakikalarındaki detaylı görüntüyü almaya başlayacağız. E, uygulamamız şu anda istediğimiz gibi çalışıyor. E, aynı uygulama Android bir telefonda da çalışıyor. E, dolayısıyla şu andaki ekranlarımızı biraz daha geliştirmeye, alt tarafa tabloları koymaya devam ediyoruz. E, bugünlük bu kadar. E, haftaya görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.